Herkese merhabalar. Fenerbahçe'den Paulo Dybala hamlesi geldi. Yeni sezona daha güçlü bir takımla girmek isteyen Fenerbahçe'de yeni hocası Jose Mourinho olmasının ardından transfer için de çalışmalar başlatıldı. Portekizli teknik adamın istediği oyuncularla bir bir temasa geçen Sarı Lacivertli yönetimin ilk hedefi Paulo Dybala olduğu öğrenildi. iki bin on iki iki bin on üç sezonundan beri İtalya dışına çıkmayan yıldız futbolcunun yeni bir maceraya yelken açmak istediği belirtildi. Milliyet'in haberine göre, yönetimin Mourinho'nun teknik direktörlüğe getirmesiyle güçlendi. Geçtiğimiz sezon Cengiz Ünder Roma'dan on beş milyon euro bedel ile kadrosuna katan Fenerbahçe yönetiminin, Dybala'nın çıkış bedeli olan on iki milyon euroyu da gözden çıkardığı vurgulandı. Mourinho'nun raporu doğrultusunda, sportif direktör Breno transfer görüşmeleri için Arjantinli futbolcu ve menajeriyle bir temas kurulacağı öğrenildi. Oyuncunun evet demesinin ardından Sarı Lacivertli ekibin, idareciler bu transfer ile Mourinho yönetimindeki Roma'da başarılı bir sezonu geride bıraktı. Yıldız futbolcu tüm kulvarlarda otuz dokuz maça çıkarken, on altı kez rakip ağları havalandırdı. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlar belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.